Evet, e, üçüncü perde sonunda başladı. <clears throat> dokuz Kızılkın ve Roger Kaizoku'den. Roger'lar... Roger'ın ses aktörünün ölmesi ne kadar kötü değil mi ya? Adamın adamın bütün havası gitti yani. Gerçekten iyiydi yani Roger'ın eski ses aktörü. Yani gördükçe üzülüyorum. Roger korsanlarına katılan Oden ve Wano'ya yardım isteyip istemediğini sordular fakat Oden istememiş zamanında. yirmi yıl sonrasından bahsediyorlar yani bir sürü şeyin farkındalar. Ee, Roger'ın Crocus'ta kafa kafaya böyle dövüşmeleri falan çok eğlenceliydi. Buggy, Shanks'ın Miçoluk hallerini de gördük ve gemide hala yumurta var. Bu yumurta neyin nesi? Oro Jackson'daki. Değil mi? İnsan halen merak ediyor yani. Her yerde bunu çiziyorlar. Her yerde bunu animede de gösteriyorlar. Bu yumurtanın gizemini de merak ediyorum açıkçası. Evet, Oden flashbackleri gelmek üzere. Gerçekten o Oden çok babacan bir karakter. Bunu daima görebiliyoruz. Mangada çok iyi bunu yansıttılar. <laughs> Buggy, Buggy ile Shanks komikti. Evet, dokuz Kızılkın limana geldiler fakat kimse yoktu. Yani planladıkları gibi olmadı. Evet, mangayı okuyanlar neler olduklarını biliyorlar. Buna çok değinmek istemiyorum açıkçası. Evet, bildiğiniz gibi çok ters köşe var. Zaten anime izleyenlerin yüzde ellisi manga okuyanlar, yüzde ellisi de sadece anime izleyenler ama onlarla ilgili de çok spoiler vermek istemiyorum. Yeni samuray kıyafetlerini giyen Luffy, Brook'u ve Chop başlısı beni bayağı güldürmüştü. Neyse, biraz bölümü bu şekilde inceleyebiliriz. Roger'lar ve Crocus'la Roger'ın kapışması. Rayleigh, efsanevi Rayleigh, efsanevi Oden. Bayılıyorum Oden'e. Gerçekten sağlam bir karakter abi. Ve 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 üçüncü perde başlar. Bence çizimler, renklendirmeler, o sonbahar havası, o mevsimi çok güzel yansıtmışlardı. Bu, bu kısımlar bence çok güzeldi. Ben çok beğendim o Ateş Festivali'nin havasını bize bence çok iyi verdiler. Yani Japonya'daki böyle festivalleri görünce üzülmeden edemiyorum. İnsan yaşamak istiyor ya Tokyo'da falan böyle festivalleri. Gerçekten adamlar bu şekilde yapıyor yani. Tabi bu geçmişteki hali ama gelecekteki hali de bu şekilde. Evet, Kaido'nun yine içmesi, yine çıldırması var, yakındır. Çizimler mük. Çizimler fena değildi ya. Ben bu havaları sevdim. Bu havaları sevdim. Bu havalar benim hoşuma gitti açıkçası. Müzikler falan da güzeldi. Halkın sadece bir gün boyunca içmesi, o günde sadece Ateş Festivali olması gerçekten çok üzücü. Evet, şu kısımlardaki yağmur efektleri, dalgaların çizimleri falan benim hoşuma gitti. Biraz daha iyi olabilirdi tabii ama çok da kötü değildi. Bence güzel yansıtmışlardı olayları, müzikleri ve atmosferi. Ben iyi yansıttıklarını düşünüyorum. Bir yandan Ateş Festivali, bir yandan diğer olaylarda neler olması gerektikleri, bu ağlamaları falan. Yani o umutsuzluğu, o çaresizliği bize çok iyi yansıttılar. Dokuz Kızılkır'ın çaresizliği fenaydı yani. O Kinemon'un halleri yani fena bir karakter ya. Duygularını çok iyi yansıtıyor. Ee, Buradaki yalvarmalar, yakarmalar çok iyiydi ya. Evet, sonra tabii ki de Franky'nin, Usopp'un ve diğerlerinin planları, plan değişikliği yaptıklarını bize bahsettiler. Olay değişikliğinden bahsettiler biraz biraz. Ee, silah topluyorlar. Herkes bir adam toplama merasiminde. Ve Luffy'lerin giyinişi, Sanji ile Zoro'nun atışması ve Zoro'nun bir kısımda şurada Emma'yı kullanması ve yani bu kısım resmen fenaydı yani. Resmen kesti abi Sanji'yi ya. Bayıldım bu kısma. Yemin ediyorum mahvetti beni, eritti. Sanji çok konuşma oldu resmen yani. Hadi halen ödülden bahsediyor Sanji. Bir ara o ödüllerle ilgili de video çekmem gerekiyor. Gerçekten Wano sonunda çok kişinin ödülleri değişecek. Ben en azından Zoro'nun bir beş yüz altı yüze belki de daha fazla değerlere ulaşacağına inanıyorum. Belki de bir milyara bile ulaşabilir. Emin değilim yani gerçekten. Jinbei halen gelmedi. Jinbei ne zaman gelecek? Evet. Ee, mangada da bunu çok beklemiştik, Jinbei'nin gelme durumunu. Ee, Jinbei de tam böyle yeri zamanında geliyor. Daima yeri zamanında çıkıyor. Çok baba bir karakter. Zoro ile Luffy de ona çok inanıyor zaten. Ve Ushimitsu, Ushimitsu Kozo'dan bahsettiler abi. Bu karakterin de kim çıkacağını zamanla göreceksiniz. Ve e, Oden flashbackleri yakındır ve efsanevi bir Oden flashbackleri gelecek. Hatta mangada olarak bin yirmiye kadar sürecek diyorlar. Kim diyor, nereden diyor. bin yirmi bence çok az. Daha var Wano'nun bir kırk elli bölümü var yani. Yani bin yirmi değil de bin elli vardır en azından. Holdem'in boş muhabbetlerini gördük ve dokuz kızlıkının halen ilerlemek için gereken gücü kendinde bulması harikaydı. Yani o kayığa binip gidecekler ve o kayığa o kadar kişi o dalgaların içinde, o çaresizlik içinde Kaido'ya, Orochi'ye ulaşma istekleri gerçekten muazzam. Ya muazzam bir kın. Gerçekten dokuz kızlı kın muazzam abi. Ne desem boş. Anime güzel gidiyor yani yirmi üç dakika nasıl geçiyor ben de anlamıyorum. Hem opening'i izliyorum hem sonraki bölümün preview'ını izliyorum ama beni hiç tatmin etmiyor. Ee, aksa gitse izleyeceğim. Bence çok güzel gidiyor One Piece animesi. Bazıları yılmış falan olabilir ama ben ayrıntıya falan herhalde biraz fanlığımdan da olabilir, bunu itiraf edebilirim ama ayrıntıları görmek hoşuma gidiyor benim. Hem çizimlerde hem de gerek de diğer kısımlarda. Bence şu ana kadarki yeni flashback Oden flashbackleri çoğu şeyi karşı. Oden flashbackleri gerçekten önemli. Çoğu kısımdan çoğu bilgiyi açıklıyorlar. One Piece o da beş yıl bitirmek istiyorsa bin iki yüz bölümlere bitecek demektir. Yok canım ya, daha fazla sürer. Roger'ın sesi farklı sanki bana öyle geldi. Evet, Roger'ın ses aktörü öldüğü için farklı biri seslendiriyor. Onun dışında Shanks'ın ve Buggy'nin küçüklüğünde başka birileri seslendiriliyor.
O yüzden bu kısımlar benim de çok da hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok. Adam ölmüş abi. Şimdi mangadaki Luffy bir amiralden güçlü değil mi? Arkadaşlar otur yok amiralden biri için tüm tayfa lazım diye sen ne düşünüyorsun kaptan? Yani şimdi amirallerin gücünü henüz ben tam olarak ölçebildiğimizi söyleyemem. Luffy Kaido savaşı neler olacak tam olarak emin değilim. Ben Kaido'yu alacağını düşünüyorum. Birçok kişinin tabii ki de katkısı olacak. Peki Wano'dan sonra Luffy gerçekten ee, gerçekten bir amiral seviyesine ulaşacak mı? Önce bir amiral seviyesini analiz etmemiz lazım. Gerçekten analiz etmemiz lazım. Ee, amiraller gerçekten güçlü karakterler. Luffy tek başına bir amiralden güçlü mü? O konu tartışılır ama ben sanmıyorum şu an tam olarak Luffy'nin bir amiral seviyesi edeceğine inanmıyorum halen. Ee, e peki diyeceksin Kaido'yu nasıl alacak o zaman? Kaido'ya birçok kişi zarar verecek ve Luffy e, çok bir hasar, yani büyük hasarın çoğunluğunu Luffy karşılayacak. Tabii çok da yardım alacak. Sıfırdan bir amiralle kapışması bilmiyorum, bence olaylar değişir ama Luffy'nin amiral seviyesine ulaşmasına çok az kaldı bana kalsa. Özellikle bu ark sonrasında. Belki son bir ark, bilmiyorum. Kaido'nun çocukluğu. Evet, Kaido'nun flashbacklerini ben de bekliyorum. Gerçekten Kaido'nun flashbackleri bence çok önemli olacak. Neydi, nereden geldi, neler yaşadı, Rocks korsanlarına nasıl katıldı, gibi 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 bir sürü şey hakkında meraklıyım. Abi şimdi Rayleigh dedi ki Roger her şeyin sesini duyabiliyor. O sayede Poneglyph falan. Poneglyph Oden ok- okuyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Oden'in Kozukilerin, Kozuki hanesinin Poneglyph'ları yarattığını biliyoruz ve e, Wano'nun Poneglyph'lar gerek Raftel gerek de Kayıp Yüzyıl hakkında çok bir e, bilgi içeren ark olduğunu biliyoruz. Oden'in böyle bir e, doğuştan gelen özelliği, soyundan gelen durum olması çok normal. Çok normal ve Wano arkında çok şey ortaya çıkacak. Serinin resmen merkezi Wano, buna eminim. Neyse, bu incelemenin sonuna geldik. Yarın veya öbür gün özel yorumları yapacağız One Piece ile ilgili. Hoşçakalın.